Abi ben açık ilişki düşünüyorum.
Neden?
Ruhumun tek eşli bir ilişkiyi sürdürebilmek için yeterli sadakat taşımadığını düşünüyorum.
Ne git ayrıl o zaman sevgilinden, ne bakıyorsan ya.
Özneyle ilgili bir sorun değil abi. İlişki tanımının cinsellikten ayrıştırılıp duygusal bir zemine yerleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani bu ara gözüm dışarıda, başka kadınları arzulamaya başladım. Buna dair de bir irade büyütemiyorum. Buna bir kılıf uydurmam lazım demiyorsun da cinsellik ayrı tutulmalı falan diyorsun.
Bu arzumu daha önce de dile getirmiştim zaten. İnkarla bu duyguyla başa çıkmak yerine kendime ve karşımdaki insana dürüstçe yaklaşıyorum. Baskılanan libidomun ilişkimize sirayet etmesine izin vermiyorum.
Yolu bu mu yani?
Ne yapmamı isterdin mesela? Aldatarak bu arzumu mu gerçekleştirmemi isterdin? Ara verelim, zamana ihtiyacım var gibi bir kılıfa uydurup arzumu öyle mi yaşamalıydım? Birkaç ay sonra da pişmanım, seni çok özledim deyip geri dönerdim mesela. Böyle daha mı iyi olurdu? Bırak abi ya. Gerçek bir arzunun itirafı sahte bir sadakatten daha güçlüdür.
Samet, senin bu azgın ve dargın fikirlerin bu düşünceye öyle inandırmış ki ne söylesem karşı argüman üretecek kadar libidonun hakimiyeti altındasın. Sen açık ilişki istemiyorsun. Sen sadece hala arzulanıyor muyum sorusuna sevgilinin dışında cevaplar arıyorsun. Karşı taraftan da bencil görünmemek için kendini buna inandırıyorsun. Peki, madem bu kadar düşünceli ve empatsın ya, sonrasını düşündün mü hiç?
Neyin sonrası?
Tüm bu argümanlarının gerçekleştiği, bir kadınla beraber olduğun, arzularının dindiği ve geriye sadece kuşkularının kaldığı o sonrayı.
Ben öyle ilkel kıskançlıklara sahip yüzeysel bir erkek profili değilim abi. Kendi kuşkularını benim ilişkimde arama.
Samet, tam aksine sen o kadar ilkel ve yüzeysel bir erkeksin ki yüzeysel erkek değilim sancılarının sana asla arkasında duramayacağın eylemler yaptırıyor. Bu ilkelliğini modernize bir safsataya dönüştürüp arzularını gidermeye çalışıyorsun. Ama ne olacak sana söyleyeyim. Senin arzularının dindiği yerde sevgilinin arzularıyla boğuşmaya başlayacaksın. Bu boğuşma seni daha da agresifleştirecek ve paranoyaya sürükleyecek. Reddedildiğin her kadında özgüvenin daha da düşecek ve daha da saldırganlaşacaksın. Günün sonunda bencilliğinle baş başa kalacaksın. Çünkü gerçek bu. Şimdi ya bu salaklığının farkına varıp bir irade büyütmeye başlarsın ya da bu yalanın seni ele geçirmesine izin verirsin. Karar senin.
Tinder'ı siliyorum o zaman.
Çok uzun oldu. Tamam.